Sevgili izleyiciler, bugün PwC Türkiye İnsan Kaynakları Danışmanlığı Kıdemli Müdürü Murat Karakaş'la beraber ücret yönetimini konuşacağız. Evet Murat, e, tabii ücreti konuşacağız. Ücret nasıl tanımlanır? Ücret nedir? Nasıl anlatırsın ilk önce?
Peki, e, ücret dediğimiz noktada aslında işin içerisinde iki taraf giriyor. Bir tanesi çalışan, bir tanesi kurumlar. Çalışan için birçok anlamda hayatının birçok döneminde çalışma nedeninin temeli aslında. Kurumlar açısından baktığımızda ise büyük bir maliyet kalemi. O neden iki taraf için de önemli. Hani hukuki açıdan, çalışma ekonomisi açısından farklı farklı tanımlar olmakla birlikte bizim bakış açımızda ücret çalışanın emeği ve katkısı karşılığında işveren tarafından o kendisine ödenen bütün ödemeleri kapsayan bir yapı.
E, asıl konumuz tabii ücret yönetimi olacak. Kritik ve önemli algılanıyor bu konu. Neden böyledir?
Ee, yönetilmesi gereken bir konu çünkü biraz önce söylediğim kısımla da bağlantılı. İki tarafında beklentileri var, iki tarafında kontrol etmek istedikleri var. Ee, bu kadar belirsizlik ve taleplerin çakıştığı noktada yönetme devreye giriyor ki yani günümüze geldiğimizde ücretlendirmeden ücret yönetimine gelmiş durumdayız. Ciddi şekilde ele alınıp yönetmek için kurumların da çaba sarf ettiği bir alan şu anda.
E, tabii şimdi bugün elimizde bir de araştırma sonuçları var. Bu araştırmanın e, katılımcı profili nasıldı? Araştırma hakkında neler söyleyebilirsin?
E, bu araştırmayı biz iki bin sekiz yılından beri yapıyoruz aslında diğer araştırmalarımızın yanında. Küçük bir araştırma, buna İ K paylaşım grubu araştırmaları diyoruz. Dördüncüsünü yaptık. Orada daha çok ücret yönetimi anlamında özellikle e, biten yılda neler yapıldı, bir sonraki yıl için neler planlanıyor üzerine e, çalışmaları yürütüyoruz. Bu sene de yüz kırk farklı kurumun sonuçlarını içeren bir araştırma hazırladık ve paylaşmaya başladık sonuçlarını.
E, aslında kurumların en çok merak ettiği konulardan biri de iki bin on üçteki ücret artışları. Bu konuda neler söyleyebilirsin?
Bunu en iyisi bir grafik üzerinde anlatalım ve grafikle devam edelim konuşmamıza.
Tabii.
Grafikten gördüğümüz kadarıyla hani ücret artışlarında çalışanların beklentileriyle birlikte kurumların yapabilirlikleri de gündeme geliyor ve grafikte de gördüğümüz üzere yoğun şekilde yüzde altı ve on bandında bir değişim görülecek gibi görünüyor. Bunların ortalamasına baktığımızda yüzde sekiz nokta kırk birlik bir ücret artışı planlanıyor iki bin on üç yılı için. Geçen yıllarda da benzer rakamlarla gitmişti. Tabii buradaki belirleyici nokta beklenen enflasyon oranı. Birazcık beklenen enflasyon oranıyla bağlantılı gidiyor bu. Yılın sonuna geldiğimizde enflasyon oranındaki olası değişimler buradaki oranları biraz aşağı veyahut da birazcık yukarıya çıkartabilir. Fakat genelde gördüğümüz kurumların yüzde yetmiş yedisi yüzde altı on ücret aralığını tercih edecek gibi görünüyor. Tabii burası baz ücretlerden bahsediyoruz. Baz ücretin dışında toplam ücret paketi kavramımız da var ve e, bu da çok önemli bir nokta günümüzde. Toplam ücret paketi değişkenleriyle ilgili de diğer grafiğimize bakalım istersen. Ve bu grafiğin içerisinde gördüğümüz şey şu ki maaşlarda, eğitim olanaklarında, yemek ücretleri ve primlerde bir artış olacağı görünüyor. Fakat diğer yan hak uygulamalarında şirket aracı, servis araçları, uzun vadeli teşvik, genel izin ve ücretsiz izin uygulamalarında daha çok mevcut durumun korunması gibi bir durum söz konusu.
E, tabii bu arada ücretin adil ve doğru yönetilmesi gibi bir tanım var. E, bu konuda nasıl bir açıklama yaparsın? Kurumlar şu an nasıl e, yönetiyorlar ücretleri?
Ücret e, yönetimi ile ilgili iki farklı konu var. Bir tanesi kurum içi, bir tanesi de kurum dışıyla konumlanmamız. Adalet dediğimizde daha fazla kurum içindekiler gündeme geliyor aslında. Orada kurum içerisinde çalışanların katkıları oranında, işlerinin önemi ve değeri oranında ücretlendirilmesiyle ilgili bir konu. Ücret yönetimi alanında neler yapmayı planlıyorsunuz diye e, sorduğumuzda araştırmada çıkan sonuçları da son grafiğimizde açıklayalım ve onun üzerinden konuşalım istersen. Ee, orada öne çıkan konu şu ki, ücret yönetimiyle bağlantılı olarak dış kıyas dediğimiz ücret araştırmaları sektöre ve genel anlamda konularında bakış ve kontrol ağırlığı biraz artacak gibi görünüyor. Ama en büyük artış performansa dayalı değişken ödeme sistemini düzenleme. Zaten bu durum bizim son zamanlarda en çok aldığımız e, talepleriyle birlikte örtüşüyor aslında. Son zamanlarda İ K danışmanlığı alanında teklif verdiğimiz ve proje gerçekleştirdiğimiz en büyük alan performans yönetimi ve buna bağlı değişken ücret. E, tabii değişken ücretin bu kadar önemli olmasının nedeni de kurumların yapabileceği ücret artışlarının çok kısıtlı olması. Biraz önce bahsettik, yüzde sekiz nokta kırk birden bahsediyoruz. Bunun da doğru kişilere doğru şekilde paylaştırılması için değişken ödeme, performans yönetim sistemi gündemde ve gündemdeki yeri de artarak devam edecek gibi görünüyor.
Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Teşekkürler.
Bir sonraki programda yine önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.